Bizim derdimizi anlamayanlar.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi, evet, Cumhuriyet Halk Partisi bir adından da anlaşılacağı gibi halkın partisi olduğu için aslında hepimizin sahibi olmaya çalıştı ve hepimizin sahibi olduğu bir siyasi örgüt.
Bilmeyenler.
Biz hepimiz bu siyasi örgütün sahibiyiz. Ama bunu anlamalarını beklemediğimiz bazı insanların bizi anlamalarını hiç beklemiyoruz.
Beklemedik zaten. Beklesek de olmadı.
Evet, zaten anlamazlar. Onların kafaları çok fazla genişine, çok fazla genişine, hani halk deyimiyle basmaz. Bize genel merkezimiz hep şunu söylüyor. Arkadaşlar diyor konuşurken AKP'nin yolsuzluğunu falan bir kenara bırakın. Biz ne yapacağımızı anlatalım. Da şöyle düşünün. Biz ne yapacağımızı anlatırken örneğin Delice merkezinde biz ne yapacağımızı anlatırız. Niye? Bir kısmı zaten bize oy vermeyen insanlar, onlara ikna etmemiz lazım. Ama bana hiç kimse gelip şimdi Avşar'da biz ne yapacağız onu anlat demesin. Çünkü zaten burası bizim.
Zaten biliyorum buranın sorunlarını.
Evet. Şimdi burada hiç olmazsa içimiz rahatlasın diyoruz.
Başa
İçimiz rahatlasın içinde bu hırsızların, bu yolsuzların yedikleri herzeleri ortaya dökmek gerekiyor.
bekliyor biliyor musun sen? Belediyemizi, karakolumuzu, yolumuzu, selektörümüzü, her şeyi bekliyor bizden.
Cumhuriyet Halk Partililer olarak bakın onu size söyleyeyim. Siz Cumhuriyet Halk Partililere, ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayından söz.
60 yaşından beri Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Evet, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şimdi arkadaşlar sadece Avşar için söylemiyorum bunu. Hamzalı için dahildir, Koçubaba için dahildir, Hasan Dede için dahildir. Ya da belediyelikten, belediyelikten köylüye düşen diğer köylerimiz, Alevisi Sünnisi fark etmiyor. Hepsi için ortak söylemimiz şu. Bunlar sizin hakkınız olan yerel yönetimlerdir. Bunların sayesinde buralarda bir hareket, bir canlılık vardı. Belediyeler sayesinde sizin buralarda çalışan insanlarınız vardı. Belediyeler sayesinde ekmek yiyen insanınız vardı, iş makinalarınız vardı. Hiç olmazsa bir greyderiniz vardı, yolunuzu düzeltiyordu. Hiç olmazsa belediye başkanınız gidiyordu, yalvar yakar kilit taşı alıyordu, bir yerlere taş döşüyordu. Evet, bunu da aldılar elinizden, çalışamaz hale getirdiler, yaşayamaz hale getirdiler. Niye biliyor musunuz? Kafalarındaki şey şu. Sadece burası için değil, tüm Türkiye için kafalarındaki şey şu. İnsanların durumu iyi olmamalı.
İleriye gitmesin.
İnsanlar geçinememeli. İnsanlar okuyamamalı. İnsanlar bilmemeli ki bunların gerici, yoz, yobaz sistemine isyan edemesin.
Ama kendi çocukları şeysiz gidiyor, sınavsız.
Evet, evet, evet.
Kapılar açık onlara. Bizimkiler kazanıyor, alın teri döküyor, yok.
Doğru. İnsanlar, bunlara göre insanlar aç kalmalı ki bir paket makarnaya